Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani kapibara yani abimi trolleyeceğim. Kimse çaktırmasın. Hadi videomuza geçelim. Şöyle hemen tamam. Şimdi arkasından korkutacağım.
Ne oldu?
Korktun mu?
Yok.
Hadi maden yapak ya.
Yok.
Ne kadar güzel yani. Lan hemen burada ne var?
Lan ne var orada?
Bozuka ne lan? Lan?
Fırlatırma.
Aa, o bozukayı çek. Ben kırarım.
Ne oluyor lan?
Nasıl kırdın lan bunu? Tamam yine geldim. 10 saniyeliğine depresyona girdi. Evet Eymen, ne yapıyoruz? Ne yapıyorsun lan? Hayırdır oğlum sana?
Gözünü kapat.
Kapattım.
Höz. Değil mi lan?
Hayırdır lan sana? <laughs> Bunun linkini belki bırakırım.
Emir videosu
Neyse arkadaşlar, devam edelim. Hemen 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 orada ne var hemen?
Ne var?
Arkana bak.
Hı.
Lan bakman gerek. Eymen bakman gerek bak. İnanmayacaksın Eymen. Ne yapıyorsun? Videonu kontrol. Bekle bekle boş ver. Videonu kontrol. Şimdi. Lan.
Öz. Ben hamburger yapıyorum.
Şefim burada bir şey var.
Onu ben yapayım lan. Lan hoş. Öz.
Şefim siz de gider misiniz? Bir konuşma yapacağız ya biz. Şefim şeyiniz nerede?
Hı? Neyim?
İşte.
Hı?
Sen bakma onlara. Piş.
Arkadaşlar şimdi onu demir parlaklığı. Oh tamam.
Ha?
Ne? Ne oldu? Şimdi kıracağım bunları. Şimdi kaç kaç kaç. Arkadaşlar bu da başlangıç. Dur şimdi. Birazdan burası aleva alacak. Dur.
Biz hamburger doğuralım değil mi?
Nasıl yanmadı lan o? Gel bir bakayım. Gel. Bismillah. Ne bomba atıyor. Gel lan gel. Gel oğlum. <laughs> Bu bir planı parçaladı. Hayır. Bak bak. Geçti.
Çok iyi.
Orada kal lan.